DreamWorks'ten yeni filmlerin haberleri gelmeye başladı. Ben ise bugün sizlere eski efsanelerin gelecek yeni filmlerinden bahsedeceğim. İlk projemiz tabii ki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin live action filmi. Yönetmen Dean abi filmin çekimlerinin bittiğini söyledi. Konu olarak birinci filmi esas alan filmde başrol Hıçkıdık karakterini Mason Thames canlandıracak. Bir diğer proje ise Shrek'in 5. filmi. Filmin 2026-2027 gibi geleceği söyleniyor. Konu olarak ise Çizmeli Kedi ile bağlantılı olacağı biliniyor. Madagaskar'ın ise 4. filmi geliyor. Filmin zaten senelerdir geleceği söyleniyordu ancak tam bir hareket olmamamıştı. Filmin konusu bilinmemekle beraber tarih olarak 2027'de çıkacağı söyleniyor. Kung Fu Panda'nın ise 5. hatta 6. filmi gelecek ancak daha tarihi belli değil. Konu olarak ise Po ve Yen Ejderha Savaşçı'nın maceralarını anlatacak. Patron Bebeğin ise kesin olmamakla beraber 3. filminin geleceği söyleniyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim, hoşçakalın.